Evet, yangın bölgesindeyik. Şu an gördüğünüz yol, ben Mersinlik'ten tarafım. Ardahan'dan gelip Mersinlik'e doğru inişe geçen yol. Taşkent Doğa Parkı ve Lefkoşa Türk Belediyesi ekipleri, gönüllü olarak gelen arkadaşlar, belediyenin görevlendirdiği arkadaşlar burada yol kenarında yolla birlikte bir güvenli yangın şeridi oluşturmaya çalışıyor. Bizim için en değerli olan şey burada odun motoru kullanmayı bilen ve odun motoru, ağaç motoru olan herkes bizim için burada çok değerli. Umarım birilerine bu mesajımız ulaşır. Bu alanın özellikle güvenli şerit haline getirilmesi yangının yolun diğer tarafına geçişi açısından ve daha da büyümesi açısından çok önemli. Herkes elinden geldiği kadar burada üstüne düşeni yapmaya çalışıyor.